Herkese merhaba. Turkcell'in e, geçtiğimiz hafta sonunda duyurusunu yaptığı e, Maxifon serisinin son üyesi Turkcell T on bir şu anda Teknoblog Test Merkezi'nde görmüş olduğunuz gibi jelatini bloğu üzerinde daha hiç açılmamış. Hep beraber bu telefonu açalım ve daha sonra e, kutusundan neler çıkıyor şöyle bakalım. Bu arada telefonun detaylı incelemesini de çok yakında Teknoblog'da oldu, olacağını belirtelim. Özellikleri şöyle bir gözden geçirelim bakmadan önce. Android iki nokta üç Gingerbread var. N F C yakın alan des-, iletişim desteği var cihazda. Bu şekilde e, Turkcell e, cepte cüzdan mobil ödeme teknolojisine de uyumlu. Telefon üzerinde sim kartınızı ücretsiz değiştirmeyi unutmayın şeklinde e, bir uyarı da var. Mesaj da var, bunu da belirtelim. iki nokta sekiz inçlik dokunmatik ekran, üç nokta iki megapiksel kamera, G P S ve iki gigabaytlık hafıza kartı da yüklü geliyor. Hemen e, cihazı açalım. Kutusundan neler çıkıyor bakalım. Turkcell T on bir Maxifone'da mavi renkte oldukça şık bir kutuda Turkcell'in renklerini yansıtacak bir kutuda geliyor. Evet. Şöyle çekelim. Ve karşımızda e, görmüş olduğunuz gibi bir tane Turkcell Müzik e, elli şarkı bedava kartı çıkmakta. Bu e, kartın üzerindeki şifreyi kartı kazıyorsunuz. Üzerindeki şifreyi kullanarak e, bu ücretsiz şarkı hakkını hattınıza yüklüyorsunuz. Devam edelim. Z T E, Turkcell T on bir Z T E tarafından üretiliyor ve onun teknik servis noktaları da belirtilmekte. Ve karşımızda Turkcell T on bir görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim. Batarya konması açısından amacıyla e, kapak çıkarılmış. E, bir de micro S D kart var. İçinden düştü. Şöyle göstereyim. E, iki gigabaytlık bir micro S D kart var. Turkcell T on bir görmüş olduğunuz gibi kompakt, e, elde rahatlıkla tutuluyor. E, ortada bir home tuşu var görmüş olduğunuz gibi. Çağrı kabul etme, reddetme tuşları ve Android'e özel menü, geri ve arama tuşları yer almakta. E, bunu bir kenara koyalım. Şöyle arkasını hemen gösterelim. Arkada da üç nokta iki megapiksel kamera var. Hoparlör çıkış ızgarası gözükmekte. Turkcell T on bir yazısı, yani ele rahatlıkla oturan, e, bir cihaz var karşımızda. Şöyle bir gösterelim. Devam edelim. E, bahsettiğim gibi az önce iki gigabaytlık microSD kart da yüklü gelmekte. Onu da koyalım kutudan kenarında kaybolmasın. Kullanma kılavuzu. E, devam edelim. Cihazın bataryası hemen bakalım. Cihazda, e, bin yüz miliamper saatlik bir batarya bulunmakta. Onu da kenara koyalım. E, görmüş olduğunuz gibi, e, bir kulaklık seti. Uzaktan kumandası üzerinde bir tane, e, tutturmak için bir mandal konmuş.
Micro U S B e, kablosu bu şekilde. Kutunun aşağısına bakalım, devam edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi şarj aleti, e, şarj aleti de micro U S B ucu barındırmakta. E, ayrıca micro U S B kablosu yanında bir de bu şekilde bir e, şarj kablosu verilmiş. Seyahat şarj adaptörü konulmamış. E, Turkcell T on birden çıkanlar bu şekilde. E, bahsettiğim gibi e, telefonun detaylı incelemesini çok ama çok yakında Teknoblog'da buluyor olacaksınız. Şimdi biz e, sim kartımızı takalım, gerekli kurulumları yapalım ve telefonu incelemeye başlayalım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.